Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle şimdi yapmanın tam zamanı olan bir tatlı paylaşmak istiyorum. Kaymaklı ayva tatlısı. Hiçbir katkı maddesi ve gıda boyası kullanmadan en doğal haliyle o müthiş rengi nasıl aldığını tüm detaylarıyla sizinle paylaşacağım. Eğer daha önce ayva tatlısını hiç yapmadıysanız bu tarifle gerçekten çok lezzetli bir ayva tatlısı yapmış olacaksınız. Tatlı için ihtiyacım olan malzemeleri sayarak hemen başlıyorum. beş adet ayva, bir adet elma, sekiz on adet karanfil, her yarım ayva için yarım çay bardağı şeker, yine her yarım ayva için yarım çay bardağı su. Ayvanın yanında görmüş olduğunuz kasenin içerisindeki suya bir tane limon sıkıp ayvaları soyduktan sonra içine atacağım ki ayvalarım kararmasın. Ayvaları soyarak tatlıma başlıyorum. İsterseniz soyacak yardımıyla, isterseniz benim gibi bıçakla da yapabilirsiniz. Soyduğunuz ayva kabuklarını bir tabakta biriktirelim. Bu ayva kabuklarına ihtiyacımız olacak çünkü. Ayvanın tamamını bu şekilde hiç fark etmez ince, kalın her haliyle çöpe atmayacağız ve kullanacağız bu kabukları. Bu şekilde ayvanın tamamını soyuyorum. Ve daha büyük bir bıçak varsa eğer mutfağınızda, e, onunla kesmenizi mutlaka öneririm. Kesme tahtasında daha büyük bir bıçakla ortadan ikiye ayırıyorum ve farklı bir aparatla içini temizliyorum. Bazı mutfak aletleri vardır ki gerçekten mutfakta hayatımızı kolaylaştırır. Bu da onlardan biri bence. E, bu tarz işlerde ben bu aparatı kullanıyorum. Hem temizlemesi çok kolay oluyor, hem içinin oyma işlemi gerçekten çok temiz ve başarılı bir sonuç veriyor. Eğer bu işlemi bıçakla yapıyor olsaydım gerçekten istemediğim yerlerden ayvayı kırabilir, kesebilirdim. Ama bu gerçekten çok temiz bir halde, e, benim işimi kolaylaştırıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi içini tertemiz oydum ve limonlu suyuma attım. Eğer elinizin altında, e, bu şekilde bir aparat yoksa bu işlemi tatlı kaşığıyla ya da çorba kaşığıyla da yavaş yavaş yaparak aynı işlemi yapabilirsiniz. Ama bıçak gerçekten tehlikeli olur. Lütfen bıçakla yapmayın.
Aynı şekilde diğer yarısını da temizliyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok basit hareketlerle gerçekten çok düzgün bir ayva tatlısı için, e, oyulmuş ayvalarım oluyor. Ve diğer ayvaları da aynı şekilde önce ufak bir bıçakla soyuyorum. Daha sonra büyük bir bıçakla ortadan ikiye ayırıyorum. Ve en son bu aparatla içerisini temizleyip limonlu suya bırakıyorum. Gerçekten mevsimlerin değiştiğini yaptığımız yemeklerden de hissediyoruz. Ayva tatlısı gerçekten kış aylarının vazgeçilmez, çok hafif, akşam yemekten sonra yenebilecek çok lezzetli ve sağlıklı bir tatlı. İçinde kullanacağımız şeker, e, gayet yeterli miktarda olacak ama eğer isterseniz siz şeker miktarını daha da aza indirebilirsiniz. Meyveli tatlılara pekmez ya da bal da çok yakışıyor. Yani isterseniz sıfır şekerle kaynatıp servis öncesinde bal ya da pekmez kullanabilirsiniz. Ve son ayvamı da soyuyorum. Artık, e, gördüğünüz gibi limonlu suda ayvalar hiç kararmadan benim attığım gibi gayet berrak ve temiz bir şekilde duruyor. Eğer limonlu suya koymazsanız ayvalarınızı hemen kararır. Siz de meyveli tatlılar yaptığınızda bu şekilde suyunuza limon atarsanız işinizi tamamlayana kadar meyveleriniz kararmayacaktır. Soyma işlemim bitti. Artık kabuklarını pişireceğim tencerenin altına güzelce diziyorum. Boşluk bırakmadan elimdeki bütün kabukları hepsini yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi bu tatlıyı yaparken ayvanın kendisini, kabuklarını, çekirdeklerini, her şeyini kullanıyoruz. Hiçbir şey çöpe gitmiyor. Ve en sona ayırdığım çekirdekli kısmının içerisindeki çekirdekleri bu şekilde boşaltıyorum ve biriktiriyorum küçük bir kasede. Tatlıyı pişirirken kullanacağımız bu çekirdekler pişerken hem rengini hem de o jölemsi kıvamını verecek tatlımıza. Gerçekten çekirdeklerin bir tanesi bile tatlımız için çok büyük bir önem taşıyor. Çekirdeklerin tamamını çıkarttıktan sonra artık suda bekleyen ayvaları tencereye diziyorum. Eğer ayvalarınız sabit durmuyorsa altından biraz böyle keserek düzleyebilirsiniz. Bu şekilde yaptığınızda piştikten sonra servis ederken de tabakta daha sabit duracaktır. Ayıkladığım çekirdekleri de ayvaların içlerine bu şekilde birer ikişer tane atıyorum.
İsterseniz bu şekilde de pişirebilirsiniz. Ama ben içine yarım ayva ve bir tane elmayı soyuyorum. İnce ince doğruyorum ve içlerini dolduruyorum. Ayvaları doldurduktan sonra on on beş adet karanfil serpiştiriyorum ve daha sonra şekerlerini paylaştırıyorum. Ortalama üç dört yemek kaşığı yarım ayvaya yeterli geliyor. Şeker miktarını damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde tüm ayvaların üzerini şekerle kapatıyorum. Ve daha sonra her ayvaya yarım çay bardağı kadar su ekliyorum. Önce ayvaların alt kısımlarına gelmesi için kenarlarından suyunu veriyorum. Hepsinin altına eşit miktarda su geçsin istiyorum. Daha sonra suyun kalan kısmını üzerine de gezdiriyorum. Artık tatlıyı ocağa aldım. Kapağını kapatıyorum ve pişmesi için bırakıyorum. Ee, burada çok önemli birkaç tane püf noktası belirtmek istiyorum. Bu ayva tatlısı hemen on beş yirmi dakikada ya da yarım saatte olacak bir şey değil. Bu gerçekten sabırla pişirilmesi gereken bir tatlı. Çok, e, kontrollü pişirilmesi gereken bir tatlı. Önce tatlımızı bu şekilde kaynamasına izin veriyoruz. Yaklaşık bir beş on dakika bu şekilde kaynıyor. Ve daha sonra altını kısabileceğiniz en kısık ayara getirip o şekilde pişmesine devam edecek. Bu şekilde ara ara kapağını açıp ayvaların üzerine bu şekilde bastırıp suyundan üzerlerine gezdirebilirsiniz. Kaynadıkça sudaki oluşan renk farkını da göreceksiniz mutlaka. Ayvalar hafif hafif sararmaya başlayacak. Suyu biraz daha koyulaşacak. on beş yirmi dakikada bir kapağını açıp bu işlemi yapabiliriz. En son pişirdiğim ayva tatlısı iki saati geçmişti. Bakalım bugün ne kadar sürecek? Gördüğünüz gibi artık ayvalar rengini değiştirdi. Suyu koyulaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi sürekli bu şekilde on beş yirmi dakikada alıp üzerlerini bu şekilde gezdirdim. Şu an saate baktığımda bir saat kırk beş dakika oldu ama bir yarım saati daha var sanırım. Gördüğünüz gibi kalan su miktarı bayağı azaldı. Tamamen suyunun çekmesini istemiyoruz, yoksa dibine yapışır.
Biraz daha kısık ateşte kaynatmaya devam edeceğim ve daha sonra artık altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi suyu bayağı azalmış. Dediğim gibi bir yarım saate kadar istediğim kıvama gelecek. Kısık ateşte kaynatmaya devam ediyorum. Ve tatlının artık altını kapattım. Biraz dinlendirdim. En son halini tabaklamadan size göstermek istedim. Bu şekilde suyu, kıvamı, rengi gayet istediğim gibi. Biraz daha soğuyunca bu tamamen artık olması gereken kıvama gelecek. Gördüğünüz gibi. Tencerenin en altından bir parça aldım size göstermek için. Aynı şekilde onlar da yumuşacık pişmiş, hiçbiri yanmamış. Tencerenin altındaki kabuk kısmı da mutlaka değerlendireceğim. Şu an gerçekten o kadar güzel pişmiş ki onları blenderdan geçireceğim ve onlarla da bir kurabiye yapacağım. Tatlı yeterince soğudu. Artık bir servis tabağına alacağım ve ortalarına dondurma kaşığıyla kaymak yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi birer kaşık dondurma kaşığıyla kaymak ekledim. Eğer isterseniz dondurmaya da krem şanti ile de yapabilirsiniz. Hangisini severseniz onunla süsleyebilirsiniz. Kaymağın üzerine çok yakışacak olan iri dövülmüş ceviz de serpiyorum. Tadıyla, görüntüsüyle, lezzetiyle gerçekten efsane bir tatlı oldu. Sizler de ayvanın bu bol zamanında yapıp mutlaka afiyetle yemeniz dileğiyle. Ve en son tatlının o muhteşem jöle kıvamlı sosundan da biraz üzerine gezdiriyorum. Artık tatlım hazır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yepyeni, farklı, lezzetli tariflerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.